Merhaba Trend Sektör izleyicileri, programımız tüm hızıyla Türkiye'de devam ediyor. Neredeyiz? Silivri'deyiz. Silivri'de mühendislik üzerine hizmet veren çok başarılı bir firmadayız. Tabii ki Asil Yapı ve Mühendislik'teyiz. Yanımızda da makine mühendisimiz Sayın Anıl Özmen ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza da başlamış olalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi sadece Silivri'ye hizmet vermiyoruz. Türkiye'nin her yerinde varız diyebiliriz.
Doğrudur.
Tabii yaptığımız çalışmalardan evvel sizi biraz tanıyarak başlayalım programımıza.
Tabii ki makine mühendisiyim. Yaklaşık 4 ya da 5 yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
Daha öncesinde daha farklı bir sektördü. Biz üretim yapıyorduk, petek üretimi yapıyorduk.
Hı hı.
Şu anda tamamen doğalgaz ve mekanik tesisat üzerine yoğunlaştık. Özellikle Silivri bölgesi olmakla beraber birçok bölgeye hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Türkiye'nin her yerinde varız diyebiliriz, değil mi?
Türkiye'nin her yerinde varız diyebiliriz. Evet, çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Çünkü kamu ve kurumlarla da çalışıyoruz aynı zamanda.
Özellikle zaten çalışma stilimiz bu şekilde. Kamu kurumlarıyla, örnek veriyorum cezaevleri, büyükşehir belediyeleri gibi birçok kamu kurumuyla hizmet vermekteyiz.
Tabii bu hizmeti veriyoruz ama profesyonel bir ekiple.
Tabii ki profesyonel bir ekipleyiz.
Değil mi?
Yani şöyle söyleyebilirim ki kendim makine mühendisiyim. Ne kadar amatör olabilirim?
Hı hı.
Bu sizin tavsiyeniz, sizin düşünceniz olsun. Bizim de bütün çalışma arkadaşlarımız hepsi eğitimli, özel eğitimden geçtikten sonra bizimle çalışmaya başlıyorlar.
Yolunuz çok uzun. Başarılar diliyorum size ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Şöyle, şu anda ülke standartlarında gerçekten kötü günler geçirmemize rağmen herkes azimle çalışırsa, herkes üretime yönelirse çok başarılı bir ülke olacağımıza inanıyorum. Kendim makine mühendisi olduğum için ve yeni üretici kaynaklar bulmaya çalıştığım için kendimle gurur duyuyorum bu konuda.
Hı hı.
Herkesin de bu şekilde devam etmesini isterim.
Muhakkak tüketici olmak zorunda ama bunun yanı sıra üretici de olmak zorunda ki tüketecek insanlar da olabilsin, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Doğrudur.
Üretim olmadan maalesef tüketim olmuyor. Bu anlamda da asil yapı olarak, asil yapı ve mühendislik olarak her zaman halkımızın hizmetindeyiz, buradayız, bekliyoruz diyoruz. Değil mi?
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, programımız yine devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.